Osman Yüksel Serdengeçti. Düşünce ve aksiyon adamı.
Ben Osman Yüksel. Milletime hem siper hem ser oldum. Türk Müslümandır, Müslüman Türktür dedim. Karikatürize etmeye çalıştılar. Ama ben çizilmedim. Aksine ben çizdim.
Bugün yaşasaydı muhtemelen şöyle açardı profilini. Serdengeçti. Cezaevi kartı kadar köşe yazım var. Dergim kapandı ama ben kapanmadım. Matbuat dediler, susturmak istediler. Ben basın dedim, bastım geçtim.
Bu devirde dürüst olmak şekil bozukluğu sayılıyor. Benim şeklim Allah'a uysun yeter.
Serdengeçti'ye göre dava konferansta alkış almak değil, mahkemede tek kalmaktır. Bugün yaşasa şöyle derdi. Tweet atmak kolay, bir yazıyla içeri girmek zor. Ama davan varsa kalem cellattan korkmaz. Bugün olsa mutlaka şunu da söylerdi. Ben susturuldum ama millet konuştu. Çünkü sesimi bastırdılar, fikirlerimi değil. Serdengeçti yaşasaydı bugün de muhalefet olurdu ama yalnızlığa değil, fikirsizliğe. Çünkü onun için fikir ya sabırla yazılır ya da susarak yıkılırdı.